Arkadaşlar günaydın. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden yirmi iki, ayın yirmi ikisi, yedinci ayın yirmi ikisindeyiz. Ee, ben şu anda Urla'dayım. Arkadaşımın e, şu en üst katında evinde kaldım. Dün birazcık gezdik. Sonra onu eve bıraktım. Buralar çok harika derecede feci esiyor. Yani tamam, iyi güzel yandığın zaman serinlemek için harika bir yer ama şu an bile bir serinlik yok değil, var. Ee, çünkü deniz kıyısına yakın olduğu için güzel yerler. Yani o konuda hemfikiriz ama dediğim gibi sıkıntı. Onun dışında benim bir rota kurmam lazım. Şimdi dediğim gibi bir abi bana izin verdiği için kaldım. Ama bu arkadaşım da annesi çok iyi, beni çok sevdi. Hani sıkıntı yaratmadı. Akşam çok uykuluydum. Kalmama izin verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sen böyle olunca haliyle siz söyleyin. Birazcık mutlu oluyor. Ben buradan mı gelmiştim? Yandex. Evet, yanlış gittiğimi fark ettim şu anda. Sen rotayı hesapla. İnternetsiz nasıl hesaplayacaksın? Sen de haklısın. Vererek. otuz beş dakika. Gerçekten şakası yok. Çat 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 otuz beş dakika sürüyor bu yol. Yol e, kısa sürüyor sanıyorum ama hiç öyle değil. Uzun sürüyor. otuz kilometre buradan e, Ercan abimin evi. Uykulu muyum? E işte birazcık var ama e, yola çıkamayacak derecede değil. Hava soğuk mu? Soğuk. Tüylerim ayağa kalktı hatta. Azıcık güneşte kalsam, gölgeler bitse mesela, bir de hızımı seksenini çıkarmasam ısınabilirim bence diye düşünüyorum. Ya öğlen çok dayanılmıyor bu sıcağa. İzmir'de e, o yüzden bir şey yapılmıyor galiba, onu çözdüm. Yani sabah, öğlen hiçbir şey yapılmıyor. Akşam böyle sadece insanlar dışarı çıkıyor. Bu.
Ama İstanbul'da kıyaslarsam ki İstanbul'da doğup büyüdüğümü düşünürsek, İstanbul'da her türlü bir şeyler yapabiliyorsun. Yani tamam, insanlar yine şey yapmıyor, belli bir saat yok. Her saatte çıkıyorlar da ama her saat hareketli. Sabahı ayrı bir hareketli, iş telaşı falan, Mecidiyeköy olsun, o olsun, bu olsun. Öğlene, öğle arası bir ayrı hareketli. Sipariş e, vermeler, mo- iş molaları falan. Bir de iş çıkışı olmadığı kadar hareketli bir şehir nihayetinde. Oraya göre kıyaslarsam buranın sadece akşamı bir de sabahı hareketli diyebilirim. Öğlen o kadar hareket göremedim, bilmiyorum. Albayrak'ta, Albayrak tarafında tecrübe ettiğim kadarıyla. Onun dışında çok, vallahi bilmiyorum ne diyeceğimi ya. Birazcık moralim bozuk bazı olaylardan dolayı. Özelim, özelimle alakalı. Bunu da anlatmak istemiyorum. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şu denizin güzelliğine bakın ya. Şu an Urla'dayız. Aa, Alaçatı'ya doğru gidiyoruz. Yani Çeşme'ye, Alaçatı. Bakalım. Delikli e, bir kamp mı köy mü ne varmış? Bir delik varmış ama. Oraya gidiyoruz. Orası bir kesin. Görmedim, göreceğim. Videolarım size de gösteririm. Ee, tanıdık birkaç abiye sordum. Dediler ki çok da abartılacak hiçbir şey yok abartılacak. Yani ne diyeyim? Siz karar verirsiniz diye bir video yollayacağım orayı da gitmedik demeyelim diye gidiyoruz. İzmir'e kadar gelip de Alaçatı'ya gitmezsek saçma olur. Gerçi birçok yere gitmezsek saçma olacak ama e, fazla birçok yere gidemeyeceğim. Bir dahaki turumda İzmir'den ağır başlayıp devam etmeyi düşünüyorum. İki parta böldüm. Antalya falan e, yapamayacağım. Arife günü yaklaşıyor. Benim Tokat'a gitmem gerekecek. O yüzden e, öyle bir durumlar durumlar vesaire. Neyse, bunu sonra konuşuruz. Konu bu değil. Nasılsınız, iyi misiniz? Size başıma gelenleri anlatayım. Aa, demiştim ben bir abiyle kalıyorum. Hani hatırladınız mı? Bir önceki bölümlerde. Ee, Ercan abi. Heh, Ercan abinin yanına gittim. Meğersem o annesinin babasının eviymiş. Oradan yandan aldık eşyaları. Ercan abinin evine gittik bu sefer. Ee, onun evinde şu an hakiki onun evinde kalıyorum. Daha dün akşam geldik. İşte ben geceleyin dışarılara çıktım, eğlendim, birazcık tozdum. İzmir, e, Alsancak falan, çimenler, şu meşhur çimenler, oturdum falan. Ortam gerçekten iyi ama e, şu an için kalabalık değil. Nihayetinde öğrenciler falan yok. Gittiler vesaire. Yani e, öğrenciler olunca daha çok güzel oluyor diyorlar. Şimdi e, daha çok alkolik olup sarhoş olup kavga edenleri de görmedim değil, gördüm. Birazcık tırstım mı? Evet, tırstım. İtin kopun malın teki gelip de bana Ee, kafayı sararsa diye düşünmedim değil. Yani sonu ne olur bilmiyorum. Ha ben ona ha o bana, ne gerek var diyorum hani o bakımdan. Yoksa sarhoştan tırstığımdan değil. Şunu bir geçeyim ya. İstanbullu olduğumu nasıl da belli ediyorum baksana. Aha bu da İstanbul'dan. Bir tane İstanbullu plaka gördüm hayret. Bir tane daha gördüm. Ha ne güzel. Öyle işte yani. Buralar böyle elinizin altında her şey var, İstanbul gibi işte. Yani kolay ulaşılabilecek her şey var, yok değil. ALAÇATI nasıl bilmiyorum ama çok zenginler var diyorlar orada, yani zengin yeri biraz diyorlar. Zengin yeri olan bir yer azıcık geçirmeye yöneliktir. Bakıp anlayacağız, orayı da göreceğiz. Drone'u da alıyorum. Drone çekimi yaptırırlar belki diye düşünüyorum. Bir çekerim ederim. İsterlerse yani. Bilmiyorum tabii. Olay öyle. Neyse şimdilik bu kadar. Ee, oraya gittim mi videolanmaya değer bir şeyler görürsem videolayacağım ve atacağım. Kendinize çok iyi bakın.